Yanlış olmasın, şöyle yanından geçtiğimiz bazı binaların yapımı 15. yüzyıl. 1400 bilmem ne diyor. Mümkün. Hocam baksana şehre. Daha merkezde bunun arkasında da oraya girmedik bile. Bu 1930 diyor. Dürüst en azından. Mesela bana dese ki 1677 ben yerim. İş yapmam mesela. Ama derim bu 1677 derim ya. Harika bir bina derim ama dürüst adamlar. Oo, Brüj. Brüj favori şehirlerimizden birinin arasına girecek galiba. Kral yapılar bak. Kendini böyle... Yani şeyi seviyorum burada. Şimdi ben burada böyle yürüyorum ya, boş. <clears throat> Benden 100 sene önce de, 200 sene önce de, 300, muhtemelen 400. Çok abartmayayım, 600'e 700'e <laughs> gerek yok da yani 200-300 sene önce de. Burada biri böyle yürüyordu ve gördüğü manzara aşağı yukarı buydu. O hoşuma gidiyor. Onun içinde olmak hoşuma gidiyor. Çok antik kentlerde falan ya da antik yapıların içerisinde zaten iyice şey oluyorum yani. Benden 1000 sene önce adam buradaydı ve bunu görüyordu. Wow oluyorum. Bu hissiyatı seviyorum. O yüzden hep anlatırım, ağaçlara sarılıyorum ya. O ağaçlar buradaydı abi. O önemli. Baksana. So fucking cute. Wow. Güzel. Brüj temiz var. Tabii ki kapalıdır, göremiyoruz onu. Adını da bilmiyorum. Ama şöyle burası da bahçesi. Şöyle şurada böyle heykeller var. Yine böyle eski bir, kesin yenidir mesela, değil mi? Eski bir kilise. Geçen sene yapmışlar. Brüj'de ilerliyoruz ya. Brüj bizi mutlu etti, Brüj beni. Daha tam içlerine girmeme rağmen. Ya da mutlu olasım vardı, o yüzden mutlu oldum. Şu 1723'ten kalmış mesela. En azından 300 yılı tutturduk. <laughs> Vay be. Ulan Kemal neler yapıyorsun? Bak yine gezi, çok güzel gezdin ha. Yine var ya. Ulan yine harika geziyorum ya. Bakayım. Uf, çok güzel geziyorum ya. 1629'muş binalar. Bizi de yıkarlar bizi de olsa. Böyle bir sokak olsa bize yıkarlar. Buna eski yenisini yapalım derler. <laughs> Öyle, öyle seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Bak binaya ananı. <laughs> Ulan be, biraz da yolun karşısında yiyeyim hadi. Vallahi çok hoş ya. Huzurlu. Allah Allah. 1436 mı? Yok artık.
Brüj'ün en eski sokağında yürüdük herhalde. <laughs> 1436'ymış bu da. Mümkün yani. Sonuçta 1436 dediğin de bir sene. <laughs> Orada da insanların oturması için bir yapıya ihtiyaçları var. Bir de şey oluyor genelde mesela 1436'da 1436'da ilk yapıldığında şöyleymiş. Sonra böyle yapmışlar. Sonra biraz daha böyle olmuş. Sonra çatı yapalım demişler falan gibi geliştirmeler var ki hala ayakta ve insanlar hala kullanabiliyor, değil mi? <coughs> Brüj harika. <laughs> Brüj cidden harika. Dalga geçmiyorum. Bu Çan Kulesi bu. Kapalı şu an tabii ki de. <clears throat> Geç geldim. O da harika. Çan Kulesi zaten harika da dönüyorsun. <laughs> Sokak harika, binalar harika. İnanılmaz Brüj ya. Brüj ya. Tuğrul Brüj'ü seviyor. Tuğrul Brüj'ü sevdi. Bu çok yüksek bir bina ve bu Orta Çağ binasıymış bu. Yani Orta Çağ'daki bir adamın buraya gelip <laughs> böyle bunu gördüğünü düşünsene. <laughs> Tepkisini. Ya genelde gelemiyorlar zaten, öyle şehir şehir gezmek gibi bir durum çok yok da. Yokmuş yani hocalarımızdan dinlediğimiz kadarıyla da. <laughs> Hasbelkader yolunun Brüj'e düştüğünü ve bunu gördüğünü düşünsene abi, adam şoklar içinde kalır ya. Evet İsa. <laughs> O inanılmaz kule yani. Şehir çok güzel. Ne diyeyim? Ne diyeyim, çok güzel. Burada daha çok vakit geçirmek isterdim açıkçası ama yine biraz duracağım. Çünkü gitmem gereken yer 300 kilometre falan var. Çok aşırı uzak değil. Şimdi şuradan bir araya da kaybolmak istiyorum. Ama şuradan bir araya daha kaybolmak istiyorum. Bütün aralara kaybolmak istiyorum. Ya bu nedir aga? İnanılmaz. Gerçekten gelin. Brüj, Brüj, Brüj iyi. Bak 20 dakikada karar verdim. Brüj'e gelmeniz lazım.
Bu da papazın bağı mı bu da? Ya çok çok güzel ya. Ha gerçekten çok güzel. Şu arkadaki evler falan. Of. O kadar şok içerisindeyim. Şoklar içerisindeyim şu an. Abi. Burası nasıl bir yer? Wow. Hepsi her şeyin fotoğrafını. Yani video çekiyorum. Video çekmek her şeyin fotoğrafını çekmek zaten. Abi çok güzel. Niye sessiziz? Herkes çok sessiz. Ama çok güzel. Şöyle bir. Şöyle belki suyu da düşüreyim. Geniş açı şöyle. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. <laughs> Ne diyeyim? Çok güzel. Ancak bulmuş gibi sevindim. <gasps> Aa! Oo! Çok güzel. Bu arada bir düzeltme yapmam lazım. Bu bizim Lady Kilisesi'ymiş. Fransızcasına dilim dönmüyor zaten. Türkçe öyle bir ismi var. Kapalı tabii ki ama yani gerçekten içine girmek isterdim. Çok etkileyici. Şu an hemen o heyecandan Çan Kulesi falan <laughs> dedim, internete bakamadım. Çok hoşuma gitti çünkü şehir ve yapılar. Çan Kulesi öbür tarafta, o da bundan ayrı bir yanı yok. O daha farklı, daha değişik bir şey. İşte ona doğru yürüyorum. Tower'ı şu. Baksana abi. King. Kral. Aa, çok güzel. Şöyle mi gideyim? Şöyle gideyim. Oo. Şöyle gideyim. Şöyle gideyim ya. Çok iyi. Brüj. Brüj'e gelin. <coughs> Of, baksana abi görüntü. Ya siz çıldırmışsınız ya. Nasıl tuttunuz abi bunları? Yüzyıllarca böyle. İnanılmaz. Brüj. Hocam. Akıyoruz. Evet. Onca şehir gördüm. En iyilerinden biri tarihi dokusunu korumak ve tarihi size hissettirmek açısından en iyilerinden biri. Biraz şey oldum, biraz yoruldum bir anda, böyle bir düştüm de. Ha, bu makinesin Tuğrul, harikasın. <laughs> Neyse, uçan kulesi bu. Çok eski. Eski, o bayağı eski. Bu parlamento binası. <laughs> Adını bilmediğim her şey parlamento binası. Bilmiyorum. Bir şeydir. Ona bakmadım ne olduğuna. Şurada o Bu meşhur yine binaları var. Uzaktan çok görünmüyor. Yakına gidelim. Ya buradaki her şey çok güzel. Ben şimdi bunları teker teker çekip gezip zaten öyle bir şeyim yok da. <laughs> Hani ben de şöyle yüzeysel geziyorum. Baka baka, anlaklaya anlaklaya ama gerçekten etkilendim. Sevdim Brüj'ü. Güzel bir şehir yani. Bunların adı neydi ya? Daha az önce okudum. Hiç hafızam yok. Bunların da bir adı var. <laughs> Şu binaların, şu bölgenin de bir adı var. Şunda hepsinin bir adı mutlaka var. <laughs> Tabii ki de. Ama bu güzel restoranlar falan yapmışlar altına. Güzel kazıklanmanız için. Paranız varsa yiyebilirsiniz ama. Ben turistik olduğu için ekstra pahalı oluyor çünkü böyle yerler. Genel olarak normal <laughs> yani tabii ki. Baksana abi. Aa, şu çok iyi ya. Tuğrul bu şehri sevdi abi. Bak. O King. Bak bu yalan olmasın 13. yüzyıl falan. <laughs> Yalan da olabilir. O kim be? Yalan olmasın 13. yüzyıl falan. <laughs> Öyle öyle hatırlıyorum. Öyle okudum. Brüj Çan Kulesi. Orta Çağ Çan Kulesi'ymiş. Yani orta. Beni mi kıracaksınız en azı? 1014'tür. 13. yüzyıldır da 14. yüzyıldır yani eski. Kutsal Kan Bazilikası'nın içinde Hazreti İsa'nın kanıyla lekelendiğini söylenen bir bezin bulunduğu şişesiyle ünlenmiş. Yani ne kadar doğru tabii bilemiyorsun. Kutsal emanetler. Ya bu Google'da şöyle bir şey var. Şimdi güzel Maps'i açıyorsun böyle. Senin nerede olduğun etrafındaki şeye tıklıyorsun. Güzel eserlere şey yapmış. Mesela bu arkamdaki yerin adı az önce gösterdiğim Casas Gremialas'mış. <laughs> Ya bilmiyorum nasıl okunuyor gerçekten de. <laughs> Güzel. Hakkında kısmına girdiğin zaman direkt oranın Wikipedia'sını atmadığı için çok zorlanıyorum. Bir de bunu buradan çıkıp şimdi böyle yavaş yavaş kaybola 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 arabaya gidip gitmem lazım. <coughs> Ama gerçekten de tavsiye ediyorum burayı. Ben bir iki saat oldu işte geleli. Peki beni etkiledi. Gezelim. Bir yerden bir müzik sesi geliyor ama nerede çaldıklarını bilmiyorum. Bina, güzel binalar. Karardı artık hava. Ha şurada sahne varmış. Çok iyi. Ve orada takılalım. <laughs> Ulan ya hep böyle takılacak güzel şeyler olduğunda arabaya binip gitmem gerekiyor. Burası da. Ya hiçbir şey görmüyorsunuz. Boş verin. ISO'yu biraz arttırabilirim. Ama müzikli yerleri çekemiyorum. Telif oluyor.
Mahalle konseri. Takılıyor millet orada. Şöyle bir iki blues rock'n'roll riff'i duyunca canlandım. İyi geldi. Şöyle sağlam bir müzik dinleyip güzel bir konserde öyle güzel bira içmek istiyorum ya. Ah çocuklar ya. Ne gezdik ha. <laughs> İyi gezdik iyi. Bak şöyle burada işte tarihi evlerin arasında kafeler, restoranlar <clears throat> falan görebiliyorsunuz. İçerileri de daha tatlı olur tabii. Güzel olur. Geleceksin, oturacaksın, yiyeceksin eşin, dostun, arkadaşınla. Böyle kanallar var. Keyifli fotoğraf çıkabilecek böyle yerler var. Tabii GoPro bok gibi çektiği için gece. Şimdi ben oralara bakıyorum. Şu an kanallara falan bakıyorum. Öyle şeyler peşindeyim. Kral kanalların arasında güzel yapılar. Kanal düşmeyelim. İnsan alır. Gözünü alır, düşersin. <laughs> Çok güzel oldu değil mi? Ha? Vallahi çok güzel oldu Brüj. Şimdi sallanıyorum. Eve de, arabaya doğru, oradan da dayımın eve. Hollanda'ya. Ufak ufak ıhtan ıhtan sallanayım da. İçimde böyle bir anlamsız bir huzur var ama bir yandan da salakça bir huzursuzluk. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Nereden baksan aptalca, nereden baksan ahmakça. <laughs> Ah çocuklara. Nerelere gittik beraber ya? <laughs> Ben ne yapıyorum ben 40 gündür? 8 yıldır ya da bilmiyorum. Aklım başıma geldiğinden beri. Aklım başıma gelmediği kesin. Ne yaptığımı da bilmiyorum. Siz de benimle beraber büyüdünüz. Sorgulaya sorgulaya. <laughs> Boşa düşüne düşüne. Ulan bu neydi şu neydi derken. Yıllardır sizi gezdiriyorum şöyle elimde. Siz bir kutusunuz oğlum. <laughs> Anladın mı? Siz bir kutu dolusu beni seven insanlarsınız aslında. Bu tur boyunca çok böyle takıldığım şeyler oldu. Tabii bunları sonradan izleyeceksiniz ama haklısınız, takılmamam lazım da işte. Gerçekten burada yaşanır gibi böyle bir hava aldım. Sessiz, sakin, tarih dolu kokuyor böyle. Tarih yani. Şehir çok güzel falan. Şurada eski bir evin olacak falan. <laughs> Ama sıkılırım ben de. Hep öyleymiş gibi geliyor. Sıkılırım dedim.
Ya buralı değilim ki ben. Beni buraya koysan ne yapacağım ki ben? Hadi işi gücü de buldun. Ne yapacağım? Kimsen yok ki. Çok garip o. Ankara değil, Türkiye değil, İstanbul değil, eşin, dostun, arkadaşın, hengamen yok yani. Hep beraber bizi buraya getireceksiniz. Geliriz burada hep beraber sıkılırız. Mesela ona varım. Ama öbür türlüsüne çok yokum. Ama çok güzel. Onu sevdim. Bir daha geleceğim Brüj'e. Daha uzun. İnşallah. Nereden gidiyordum? Şuradan. Vallahi. Şu küçük küçük evler var ya, küçük iki katlı, alt salon. Üstü oda, iki oda. Oh mis. Orada yaşarım ben. Benim evim ev. Ev yapmak istiyorum ya. Ha? Biraz para kazansam da ev mev yapsam kendime. Güzel güzel. İstanbul'dan Ankara'ya geri taşınırken İstanbul'a geri döneceğim diye. Ankara'ya böyle geri. Kutularımı bile hala açmadım biliyor musunuz Ankara'daki evde aylardır. Eve çıkamıyorum ya. <laughs> İnanılmaz bir şey ya. Kira paraları falan. Hayal kuramıyorum. Ev almanın, araba almanın hayali yok. <laughs> Brüj'de ne yapacaksın amına? Brüj'ün hayalini nasıl kuruyorsun? Vallahi yerim yok ya. Evim yok. Ne güzel sokaklar. Allah çok, <laughs> çok salak bir huzur için. <laughs> Ya duygusallaştım falan, böyle bir şey oldu mu? Ulan ne güzel falan. İnsan huzurla falan yaşaması çok acayip bir şey herhalde. Hiçbir fikrim yok şehir hakkında ama şu an sadece gece böyle yürürken böyle içinde ve salakça bir huzur ya. Bu tren mevzuları Avrupa'da biraz sıkıntı. Aslında sıkıntı değil. Çok. Her yere tren var. Her yere trenle gidebilirsiniz. Her yere, her yere, her yere, her yere, her yere. Ama mesela bileti aldığınızda hangi numaradan nereden bineceğin bazen yazmıyor. Sen de böyle mal gibi dolanıp duruyorsun. Bilmek gerekiyor. Orada yazıyor orası neresi, burası neresi, çok karışabiliyor. O tren sistemi En azından gezdiğim ülkelerde sistem çok iyi. Her yere var ama bir şeyleri bilmen lazım. Sanki biliyormuşsun gibi bir yönlendirme var. O da normal. Hiç bilmeyen adam böyle nereye gideyim lan şimdi ben, o ne oluyor falan. Onunla bir sıkıntı oluyor şimdi. Ki ben iyi yer yön bulurum. Yani yolumu da bulurum, hayatta da kalırım. Ben bile bazen ulan nerede lan burası, kaça bineceğiz, neredeyiz, saat kaç oğlum, hop nerede o falan karışabiliyor. Onu bir söyleyeyim. Sorry. I'm trying to check the camera, sorry. Are you okay? <laughs> Çok sıra var. Ben bira içeceğim. Yani Türkiye'de gitmediğim Ezhel konserine hiç gitmedim de demeyeyim canım. Ankara'da çok eskiden Ice'ken falan gitmiştik. Amsterdam'da geleyim dedim. Bütün bu tatava bunun için ama aşırı derecede sıra var tabii. Bütün Amsterdam çevresindeki Türk arkadaşlar buraya toplanmışlar. Ben de bir bira, iki bira. İki içerim. Bir bira içilmez, iki bira içilir. Bir uyku yapar, iki iyi gelir. Thank you. Böyle de bir yer Amsterdam aslında yani. Standart. Bazı esprileri var, bazı şakaları var tabii. Onun için ünlü. Aslında ona gelene kadar başka şeylerden de ünlü olabilir. Ama ona da gelene kadar başka şeylerden de ünlü olabilir. Bilmiyorum. Ben sigara filtresi arıyorum. Filtrem bitti. <laughs> Amsterdam'daki derdim bu. Sadece. Sonra konsere gireceğim.
Nasıl harika görünüyor değil mi? Şu anda cumartesi gecesi Amsterdam'ın neresinde olduğunu bilmediğim bir yerinde böyle aşırı kalabalık duruyoruz. Bir iki bira içip trene binip eve geçeceğim ben de.
Hiçbir fikrim yok.
Evet, durum bu. Harika bir fikir geldi aklıma.
Zamandır kafam bu kadar güzel olmadı. Ben sana onu söyleyeyim.
<laughs> Şu an mesela şu an oradayım. Şu an Amsterdam fotoğraflarında bisikletler var ya mesela böyle arkada görünen. Ha, şu an ben oradayım. Canlandırın hepsini. Şu an oradayım. <laughs> Kanal, bisikletler, biz, <laughs> siz, sarhoşlar, manyaka, ben. <laughs> Ama burası orasıymış. Harika değil mi? Şu an Amsterdam'da treni kaçırdığım için böyle bir yere getirildim. Yukarıda uyuyordum normalde tren istasyonunda da. Güvenlik görevlileri gelip ha biletiniz var mı? Var falan dedim, treni kaçırdım ben. Eve döneceğim, dönemiyorum. Tren 8'de, saat 3 bu arada şu an. Ha, o zaman bekleme odasını alalım falan deyip buraya getirdiler, daha sıcak falan diye. Şurada bir kablo buldum da telefonu şarj ediyorum. Rezalet oldu. Treni kaçırınca çok fena sıçtım. <laughs> Ben ne yapayım? Sabah tren 8'de. Saat 3. Şurada falan uyuyacağım. Şurada falan uyurum ben. <laughs> Bir şeyimizi çalmasalar vardı. 2 kişiyiz sadece.
Woensdag 27 april rijden treinen volgens de oranje dienstregeling. Treinen vertrekken soms van andere sporen, hebben een andere eindbestemming en rijden langer door dan normaal. Ga voorbereid op reis en
Eve varayım diye şundan kiraladım da. Çok soğuk, çok. Çok üşüyorum şu an. Aşırı soğuk. Allah kahretsin. Ne macera. Değil mi? Ne macera? Vallahi. Görüyor musun? Hop. Kanalların kenarından bisikletle eve dönüyoruz. Romantizm. Ne yaptım dün gece Amsterdam'da? Bir bok da yapmadım Amsterdam'da. Treni kaçırıp tren istasyonlarında uyudum amına koyayım. Yani Amsterdam'da sabaha kadar eğlensem anlayacağım. Sabaha kadar eğlenmedim ki ben Amsterdam'da. Gittim, oturduk bira bira, trene yetişirken kaçırdık abi. Sonra haydi. <laughs> Çok doğru değil bu, yanlış. Sorsan ama o otur Amsterdam'larda fındık kır. Ne alakası var? Ne alakası var abi? Çok kızıyorum böyle şeylere. İyi bir insanım ben. Usluyum, uslu. Uslu bir çocuğum çok. Yok, inanılmazsın. Bak nasıl usluyum.